Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Healing Brush Tool, yani düzeltme fırçasıyla fotoğraflarımız üzerinde ne gibi düzeltmeler, rötuş yapabiliyoruz, onları göstermeye çalışacağım. Healing Brush Tool arkadaşlar, şurada sembolünü gördüğünüz gibi şöyle ben fareme sağ tıkladığım zaman burada açılan pencerede daha önce şu Spot Healing Brush Tool anlatmıştım arkadaşlar. Şimdi bu noktalama şeklinde düzeltme yapan bir aracımızdı. Bu da daha farklı, yani sürüklemek şeklinde de örneklediğimiz dokuyu ilgili yerlere yapıştırabiliyoruz. Şimdi ben bunu seçtikten sonra arkadaşlar File menüsü altından bir tane resim açacağım. Open diyorum. Buradan bir tane resmimizi açıyorum. OK diyorum. Her zaman olduğu gibi background'da faremizin sol tuşuyla çift tıkladıktan sonra burayı katman haline getiriyoruz. Arka planı katman yapıyoruz. Şimdi burada resmimizde e, bu bayanın yüzünde bazı lekeler var gördüğünüz gibi. Biz bunları e, yok edeceğiz arkadaşlar. Nasıl yok edeceğiz? İşte e, şurada önce şurayı size anlatmaya çalışayım. Biz bir tane burada fırça, düzeltme fırçası seçiyoruz zaten. Şurada büyüklüğü küçüklüğü fırçamızın boyutu şöyle büyütüyoruz veya küçültüyoruz. Şöyle küçüldü. Buradan yumuşaklığı, sertliği. Burada nokta değeri, yani burada noktaların aralıkları arkadaşlar. Şu fırçamızın şu anda gördüğünüz dairenin yanında sürüklemeye başladığım an ikinci daire ile birinci dairenin arasındaki alan. Biz bunu sıfır yapabiliriz veya on yapabiliriz. Çok aşırı yükseltmiyoruz çünkü bu sefer bayağı aralıklı düzeltme yapacak. O da pek hoş olmaz. Burada yine derecesi var fırçamızın. Burada da şöyle göstereyim. Fırçamızın elips şeklinde veya daire şeklinde olmasını sağlayabiliyoruz. Burayı ben kapatıyorum. Pardon, yanlış yere bastık. Aynı işlemleri ben yine fotoğrafımızın üzerinde sağ tıklamak suretiyle de aynı şekilde getirebiliyorum. Şimdi fırçamız arkadaşlar, daha önce söylediğim gibi örneğin bizim şu anda fotoğrafımızın burada sivilceler var. Biz bunu kaybetmek için bunun en yakınındaki dokuyu almamız lazım arkadaşlar. O yüzden o önemli. Klavyemizden alt tuşuna bastıktan sonra oradan bir tane faremizin de sol tuşuyla bir defa tık yapıyoruz. Şöyle tıkladık. Böyle getirip buraya da tıkladığımız zaman oradaki kayboluyor. Yine aynı şekilde şu kısımda bakın, şurayı ben yok edeceğim.
Daha önceki aldığımı arkadaşlar buraya uygularsam dikkat ederseniz biraz daha parlak oluyor. Şöyle ben bunu da yine yan tarafından alt tuşuna basarak faremle bir defa sol tuşuyla tık yaptıktan sonra buraya da şöyle yapabiliyoruz. Burada arkadaşlar bu e, dikkat ettiyseniz halen şu anda o şeyimiz seçili. Onu şuradan iptal edebiliyoruz. Biz buradan seçtikten sonra şöyle defalarca tık yapabiliyoruz. Burada şunu yapıyor arkadaşlar. Burası bakın şu anda burası pasif. Dikkat ederseniz şu anda bir artı işareti var. O artı işareti benim aldığım ilk örnekleme yerinde geçerli sayıyor. Yani ben nereye tıklarsam tıklayayım. Bakın artı orada. Bu ne anlama geliyor? Artının olduğu yer. Şöyle ve çevresi. Böyle yaptığım zaman da çevresini alıyor. Yani şu anda benim burada e, rötuş ya da boyama ne derseniz boyama yaptığım yerin e, dokusu şuraya ait. Biz bunu iptal etmek için, yani her bir tıkta değişik e, doku almak için şöyle yine alt tuşuna ben basıyorum. Tıkladıktan sonra buraya bir defa tıklıyorum. Daha sonra nereye gideceksem oradan tekrar alt tuşuna basmam gerekiyor. Yani bu şöyle olabilir. Aynı dokuyu birkaç farklı yerlerde kullanmak istiyorsak ilk yaptığım işlem biraz daha pratik. Şimdi arkadaşlar burada önce şu üst kısmı e, tanıtmaya çalışayım. Şimdi burada fotoğrafımızın üzerine şu kısımdan Create New Layer e, sekmesinden yeni bir layer oluşturabiliriz. Yani şu resmimize herhangi bir e, zarar gelmez ancak hani resmimizle meşgul olmamak için üstüne bir layer oluşturduktan sonra şu kısımda Current Layer geçerli katman oluyor. Current and Below geçerli ve altındaki katman. All Layers'ta tüm katmanlar diye geçiyor arkadaşlar. Biz böyle iki tane yaptığımız zaman Current and Below layer'ını seçtikten sonra burada aynı işlemleri yapabiliyoruz. Şöyle ben tıkladıktan sonra buraya geliyorum. Şu kısmı buradan yine artı olacak şekilde alt tuşuna basılı tutarak buraları bu şekilde rötuş yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu kısımda burada mod kısmı var arkadaşlar. Bunlar bizim karıştırma modlarımız. Yani şöyle göstereyim hazır gelmişken. Örneğin ben burada şöyle biraz resmi yukarı alalım. Şurası biraz daha net zannediyorum. Şimdi ben burada alt tuşuna basıp şuradan örnekleme aldığımda bakın şöyle bir defa tıkladığım zaman Mesela geçmedi. Tekrar birkaç defa aynı yerin üzerinde tıkladığım zaman bu kaplamalar arkadaşlar değişik fotoğraflarda değişik e, kaplamaları kullanarak, karıştırma modlarını kullanarak daha doğrusu biz burada aynı şekilde yapabiliriz. Şu kısım yine doku kısmı arkadaşlar. Dokuda neler yapabiliriz? İşte örneğin ben şuradan mavi doku seçtikten sonra ben bunu şöyle yapabilirim. Bu şekil bir şey oluştu. Burada şuranın o farkını size de hazır onu yapmışken göstereyim. Şimdi aynı işlemi normalle yapıyorum arkadaşlar. Bakın normalde biraz daha koyu, diğerinde biraz daha farklı. Multiply de yine aynı şekilde. Bunlar zaten Photoshop'la uğraşan arkadaşlar tekstüre kısmından bilirler yani bunun ne işleme yaradığını, yani şu kısımların ne işlere yaradığını bilirler. Niçin? Çünkü biz aynı işlemleri özellikle böyle kaplama yaptığımızda resimlerimizin üzerine kaplama efekti verdiğimizde yine aynı şekilde burada çok daha fazlası olacak şekilde burada bizim e, karıştırma modlarımız var, kaplama seçeneklerimiz var. Buradan da ayarlayabiliyoruz. Burada arkadaşlar bunu ben tekrar örnekleme kısmına alıyorum. Burada e, şu an için e, bu kısımda anlatacağım yok arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Ben tekrar misal bunu yaptık. Ben bunu siliyorum örneğin. Fotoğrafımız en başa geldi. Tekrar yeni bir katman açıyorum. Aynı şekilde işlemlerime devam edebilirim. Peki şöyle bir şey var. Biz bir yeri kopyaladık ancak orası işte biraz eğri diyelim. Onu nereye alabiliriz? Şöyle bir bakıyorum. Şu kısımda mesela şurayı biraz büyütelim, saç kısmını. Şöyle alt tuşuna yine ben basıp örnek aldıktan sonra arkadaşlar bakın şu anda örnek var. Ben bunu şu kısımda yukarıdan aşağıya yapmak istiyorum. Ben bunu örnek olarak gösteriyorum. Yalnız hani bu olmadı gibi aklınızda bir şey kalmasın. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ben bu saç kısmına şuradan Windows menüsünden Clone Source, kaynağı klonla diyor arkadaşlar. Onu seçtikten sonra bakın şu anda benim o saç kılları yatayda gibi hemen hemen. Ben şuradan değerleri örnek veriyorum. doksan girdiğim zaman derecesini bakın şu anda dik oldu. Yani burada şunu anlatmak istiyorum. Herhangi bir şeyi kopyaladığımız zaman onun yönünü de buradan açılarını değiştirmek suretiyle onun yönünü de değiştirerek örnek dokumuzu başka yerlere daha güzel monte yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer bir başka yine klonlama aracımız var arkadaşlar. Onu da yine hazır yeri gelmişken sizlere söyleyeyim. Şurada Clone Stop Tool diyor. Şimdi diyeceksiniz ki yani bu varsa buna niye gerek var? Arkadaşlar bu resim dokusunu olduğu gibi alıyor. Yani renkleriyle beraber tamamını alıyor. Ancak burada Healing Brush Tool burada örnek aldığımız piksellerin dokusunu, saydamlığını, gölgelisini kendi içerisinde karıştırarak en uygun hale getiriyor. Yani burada bu işlem yapılmıyor. Ne alıyorsak onu olduğu gibi yapıştırıyor. Burada bir karıştırma yapıyor ve bizim o e, elimizdeki mevcut dokuyu en uygun hale getiriyor. Bunun böyle bir farkı var. Onu da söyleyeyim dedim. Yine aynı şekilde arkadaşlar daha önce söylemiştim. Ben şöyle birkaç tane yapıyorum size hazır yeri gelmişken bunu da göstereyim şöyle. Diğer e, anlatımda gösterdim ancak yine de şöyle bir şeyler yapıyorum. Ben resmimizi bozdum mesela. Şu kısımdan yine File menüsü altından Revert dediğimiz zaman arkadaşlar resmimizi programa aldığımız ilk hale getirir. Yine şu kısımda bu şunlara örneğin bunu açtık. Daha sonra işimiz bitti. Şu aşağı ok işareti olan kısma tıklamak şartıyla Close Tab Group, grubu kapat diyoruz. Bu şekilde de gruplarımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Adobe Photoshop programında Healing Brush Tool yani düzeltme fırçası yani rötuş fırçasıyla ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bana destek olmak için, bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için ücretsiz olarak abone olup beğeni butonuna da tıklarsanız çok memnun olurum. Hepinize iyi günler.